İsmim Mehmet Nuri Aybayar. Techsign Bilişim Teknolojileri firmasında iş geliştirme departmanında çalışıyorum. Techsign 2016 yılında kurulmuş ve biyometrik teknolojiler üzerine odaklanan bir firma ve bu kapsamda biyometrik dijital imza ki bu ürünümüz global anlamda da geçerli ve hastayı tanıma dediğimiz, hani kimliğini okuma ve bu kimliği doğrulama dediğimiz iki tane amiral gemisi ürüne sahip. Etkinlik çok güzel. Özellikle bizim iletişimde olmak isteyeceğimiz çözümler burada olduğu için bizim için çok faydalı oldu. Hani keşke geçen sene de katılsaymışız dedirtti. Tabii ki biz özellikle hani tam bir dijital dönüşüm ile değer yaratmanın, hani hem müşterilerimiz için hem de müşterilerimizin müşterileri için değer yaratmanın modelini değiştirmeye çalışıyoruz. Gerçekten HIMSS Fuarı bunun için çok uygun bir yer. Bunu görmüş olduk. Umuyorum seneye daha güçlü, ilişkilerimizi daha rahat oluşturabileceğimiz bir şekilde burada bulunacağız. Ve teşekkür ediyoruz tüm HIMSS yetkililerine. Umuyorum daha iyi olur önümüzdeki sene.